ARTVİN'DE 3 kişilik müzik grubu Karlı Dağ eteklerine çıktı. Kızakla kaya kaya türkü söyleyip klip çekti.
Gemi geliyor gemi de gemi limana girmez.
Hem türkü söylediler hem de kaydılar. Bir ilke böyle imza attılar.
Haydi canım haydi malım gel benim nazlı yarim.
Onlar 3 kişilik trio Maskulavi müzik grubu. Artvin Şavşatlı grup karı fırsata çevirdi. Beyaz örtüyle kaplı Kaçkar Dağı eteklerine araçlarıyla çıkıp kızakla kaya kaya türkü söylediler.
Bir gezinti gününde baktık kızağımız var, akordiyonumuz var, gitarımız var. Ben de nacizane söylüyorum, dedik bir hani kayarken bir müzik yapalım kızağın üstünde.
Pandemi günlerinde biraz eğlenceli içerikler yaratmaya çalışıyoruz aslında. Hem eğleniyoruz hem de insanlara yaptığımız çalışmaları izletmeye çalışıyoruz.
Grup o görüntüleri sosyal medyada paylaşınca beğeni yağdı.
Gezmeyi de çok seviyoruz. Zaten coğrafya kendine göre bize bütün her şeyi veriyor.
Daha yeni projelerimiz var. Yakında Artvin için Söyle isimli bir klip projemiz var.
Gemi geliyor gemi.